Bir şey geçti. Yalın sakmış. Kurt.
Kurt.
Ama onu görünce tüylerim şirket diken oldu şöyle. Bana bir korku geldi. Tek yalınsak namussuz.
Oranın kurdu eksik olmaz.
Evet.
Hali. Son gün davar yerken o işi geçmiş tepeden.
Dur, şey etme. Arabasına
Neydi onun adı?
Domuz.
zarar verme, çınarlar.
Domuz he. Görmüşler de itler.
Sus ya.
Muharrem,
Sığır sanmışlar.
sizin evde tilki beslediydi Nevza abi, biliyor musun?
Diki diki diki.
Bilmem.
Bilmiyorum bak hele. Sizin örneğin büyük çavdak büyük bir tarlamız var ya.
He.
Orada ekin biçerken
Tilki yakaladınız.
ben yakaladım, Nevza getirmiş ufak bir yavru.
Vah.
Yavrum.
Erkek tilki tavşan erkek. Bunu büyüttü. Şu kadar olmuş.
Kaça gidiyorsun şimdi sen orada?
Neyi?
Tilki.
Tilki.
Tilkiyi mi büyüttünüz?
Bak, sizin köpek, bak bak sizin köpeklerle beraber geziyor.
Deden deden. Allah Allah.
He. O arada da tavuklar da var.
Tavuklar mıydı?
Dedim ki Nevzat şu itleri tut dedim ya. İtler bizi bırakmıyor. Bir aşağı geçeceğiz. Bir de saldırıyor namussuz. Boş geçsen parçalayacak. Nevzat'tan o sandık yani. Ya şu köpekleri kapatıyorum. Ya içeride duruyorlar diyor, sonra dışarı çıkıyorlar. Ya bırak Nevzat dedim. Dedim bir tane daha var orada, o neci? Ya o tilki ya. Hayvanlardan yatıp kalkıyor dedi. Dedim ki Nevzat tavuklar var mı dedim. Var dedi. Vallahi bugün bu tavukları boğar dedim. Kaybolur gider. Kurnaz mı dedim. Arada 3-4 gün geçti, kahveye geldik. Ana avran sikim diyor. Nada tavuk var, hepsini boğmuş gitmiş diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Böyle bir şeylerimiz var.
Doğru.
Tilki mi yemiş tavukları?
Doğru.
Bom.
Olmuş.
Nasıl demiş vay.
Boğmuş gitmiş.
Aynı bana çekmiş.
Hı.
Benim gibi kurnazmış.
Böyle şeyler var.
Evet.
Hadi Erhan dayıngili götüreyim madem.
Hadi gidelim.
Heh.
Sohbete doymuyor.
Bizi çekiyor ha. Sizi çekiyor. Sizi çekiyor telefonla.
Tuna'nın orada mısın sen aşağıda mısın?
Sizi çekiyor telefonla.
Dışarıdan. Saat 10 gidecek herhalde.
Kızların orada.
Seni çekiyor telefonla konuştuğunu.